Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün şöyle ben hmm, ne yapıyorum? Şu kapağımı şöyle buraya koyabilirsem karnabahar. Soğanım şöyle başka işler yaparken video açamadım. Ben dört tane soğan e, doğradım. Hani elimde doğramıyorum. Benim makinem var. Ondan doğruyorum. Gözlerim çok yaktığı için doğrayamıyorum elimde. Dört soğanımı böldüm. Üç tane farklı yemek yapacağım için mercimek attım ocağa. Onun içine kattım buna. Ondan sonra bulgur atacağım. Şimdi bunun salça katayım içine. Ben sade yapıyorum. Bizimkiler bunu pek herkes diyoruz bunu. Üç kişi falan yiyor. Beyim hiç kokusuna bile tahammül yok. Yemez yani. Bunu benden oğlun yiyin der. Ben gelmeden yiyin onu. Ben de diyorum ki sen ciğer yiyorsun. Kokuyu leş gibi. Biz karışıyor muyuz? Karışmıyoruz. Sen de bizim yemeğimize karışmayacaksın. Hep birlikte yiyecek. Şöyle şimdi hemen karnabaharlarımı da atayım. Dediğim gibi ben kıyma falan katmıyorum. Sade yapıyorum. Kimisi kızartıyor bunu. Şimdi katmayayım, koymayacağım. Birazını da buzdolabına atıvereceğim şöyle. Evet, baş, bacaklarını aşağı koyayım. Şöyle. Hı. Şöyle. Az su ekleyeyim. Biraz suyundan kavuracağım onu hiç böyle ellemeden. Böyle biraz bu kavrulsun. Kavrulunca görüşelim. Tuzunu son atacağım. Tuz atmadım şimdi. Bu arada ben şöyle tuzunu da attım. Böyle. Saplarını aşağı getiriyorum ki sapları pişti mi yemen pişti demektir.
Bu arada tenceremi değiştirdim. Tencerem tıkız geldi. Küçük el tencere. Büyük pilav tenceremi koydum bunun içine. Bu böyle pişecek. Düdüklüde de mercimek attım, o pişiyor. Şöyle şimdi burada da başka bir şey pişireceğim. Yemeğim de pişti şöyle. Benim. Pişti yemeğim. He? Yemeğim çok güzel pişti. Şöyle biraz yakınlaşayım. Şöyle. Harika gözüküyor. Dağılıyor baksanıza. Ben sade yaparım. Ben böyle yapıyorum. Sade. Ben şöyle bir de bulgur pilavı pişirdim. Bunu sulu pişirdim. Patatesli, sulu şekilde pişirdim bulgur pilavımı. Eskiden annemiz böyle pişirirdi. O günlere dönmek, dönmek istedim. Hep e, kuru yapmadım yani. Normal pilav gibi. Böyle daha lezzetli oluyor bana göre. Ben daha çok seviyorum. Beyim de böyle seviyor. Bugün böyle yaptım. Kanalımda kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.